Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi yanımda kimse yok ve zaten yanımda birilerinin olma ihtimali de yok. Arkadaşlar düştüğüm alana bakın ya. Gerçekten çıldırmalık. Şurada birkaç tane keçi yüzüyor. Ne alaka? Keçiler falan yüzüyor. Bu arka tarafında bak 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 gene çıktı, gördünüz mü? Değişik değişik canlılar var. Ben anlamadım. Böyle değişik tane map'teyim. Video geçmeden önce lütfen kanalıma abone değilseniz abone olup yanında çıkan çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada lütfen video like, yorum atmayı unutmayın. İlk 15 dakika atılan tüm yorumlara kalp bırakıyorum. Kalp bıraktığım bildirim az sonra size gelir. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey hakkında gram bilgim yok. Ben daha yeni girdim. Burada bir tane sandık var. Sandığı açtım. Bu ne? Değişik bir tane kafaymış. Bu kafadayken zırh falan diyor. Giyelim abi bunu. Nasıl giyeceğiz? Ha, direkt takılıyormuş. Bu ne abi? Ha, çok iyi, tamamdır, anlaşıldı. Burada ne var? Boş harita var. Tıklıyoruz. Abi şu kaldığımız yere bakın. Ben burada arkadaşlar bu arada bunun olayı şu. Ben indirirken okudum birazcık. Şu meşaleleri ve baltaları alacağım bu arada. Bunlar bizim illaki işimizi görür. Yani bu adadan kaçmaya çalışacağız. Tek yapmamız gereken bu. Ki kaçabileceğimi de açıkçası çok düşünmüyorum aslında ama bakalım. Şimdi bizim temel olarak ne ihtiyacımız olacak abi? Bir baltamız var herhalde kendimizi savunmak için bu. Diğer baltayı da artık mecburen saldırı aleti olarak kullanacağız. Birisiyle savunacağız, diğeriyle saldıracağız. Nasıl olacak gram fikrim yok ama olduğu kadar oynayacağız bakalım. Siz de umarım bu tarz videoları kanalda görmek isterseniz, eğer kanalda görmek isterseniz lütfen video yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi abi ben şöyle bir tane keçiyi bayıltmak istiyorum da keçi kaçıyor derken bu ne abi? Çiğ koyun eti geldi. Oğlum bu koyun keçi ne ayak bunlar ya? Burada bu arada değişik değişik gördüğünüz gibi deniz anasına benzeyen şeyler var. Arada da birkaç tane köpek balığı çıkıyor. Onları falan da halletmemiz gerekecek sanırım. Çünkü onların bize saldırma ihtimali çok yüksek. Buralarda birazcık daha fazla keçi vardı. Köpek balıkları falan gelip bu keçileri vesaire yiyor da bu keçiler niye suda yüzüyor ben onu çözemedim ya. Neyse abi şöyle biz şimdi bir haritayı elimize alalım. Şimdi abi ne tarafa doğru gitsek? Şöyle orman içlerine doğru çok girmeden ilk önce bir kıyı kısmından gitmek istiyorum ben. Kıyı kısmından bir bakalım ne var ne yok abi. Burada değişik bir şey var bu arada. Bu bitki neymiş? Trillium. Allah Allah, yenmiyordur herhalde. Burada bir tane daha değişik bir şey var. Bu ne? Ha, bu da trillium. Rengi farklıymış. Neyse içeriye doğru şöyle bir gideceğim. Ama ilk önce kıyı kısımlarına dikkat edersem daha iyi olacak. Başladığımız yerde zaten gördüğünüz gibi koyu bir işaret var. O koyu bir işaretten başladığımız yeri kolaylıkla buluruz. Bizim yani yatağından tutun da teknesine, teknesinden yemeğini, yemeğinden ocağına kadar birçok şeye ihtiyacımız var. Ben şuradan hazır çakıl bulmuşken çakıllardan da bir çakıl taşı çıkartırsam çok iyi olur bizim için. Çünkü muhtemelen ateş konusunda sıkıntılar yaşama ihtimalim çok yüksek. Orman kocaman abi. Orman kocaman ya. Birazcık daha şöyle içeri gireceğim derken abi kakao çekirdekleri falan duruyor. Bunun, acaba buralarda yerli sistem falan mı var ki? Değişik değişik birkaç tane mod kurutturdu çünkü bana map'i indirirken. Yani inşallah buralarda köy falan vardır da köy falan bulursak kurtulabileceğimizi düşünüyorum aslında ama ben kıyı kısımlarından gideceğim dedim, ta nerelere girdim diyecektim ki abi zaten buralar map'in sonuymuş ya. Acaba direkt dolaylı olan map sonuna gitsek map'i bitirebilir miyiz? Bakalım abi. Ya yüksek ihtimalle map'in bazı yerlerinde şifreler var. Ben tabii hiç araştırmadım map'i. Olmama ihtimali de var ama fotoğraflarda vardı yani birkaç tane geçit gibisinden bir şeyler göstermişler böyle. İnşallah bulabilirim. Böyle gideceğim. Burada bir tane hınzır var abi. Şu hınzırı bayıltmadan önce de böyle bakacağım. Yok abi. Gerçekten dünyanın sonu buraya. Başka hiçbir şey yok yani. Bu ne? Aa, orada bir şey var. Bir dakika, beyaz blok gördüm. O beyaz bloğa gideceğim hemen derken az kalsın bacağımızı sakatlıyorduk. Bu ne abi? Ha, bu şey karpuz bloğuymuş ya. Aa, domuza bakın. Domuz nereden çıktı? Domuzları da öldüreceğim abi çünkü benim yemeğe bayağı ihtiyacım olacak. Maalesef ki domuz yiyeceğiz bu videoluk. Domuzcağız nereye sıkışmış hayvan?
Yazık. Neyse şimdi direkt öldürelim mi? Tamamdır. Şimdi abi nereye gitsek karar verelim hemen şöyle. Gene tekrardan başlangıç tarafına doğru gidelim. Başlangıç tarafından diğer taraflara doğru gireceğim. Tabii ben ilk önce başlangıç tarafına gitmek için buralardan bir şekilde kurtulmam lazım. Abi şu alana bakın ya. Hatta şöyle bir kıyak yapayım ben size. Daha doğrusu size değil de daha çok kendime olacak bu kıyak. Şimdi ben hemen şuradan bir kendime sandal mıydı, gemi miydi, ne tekne ya. Ne sandalı ne gemisi, ben ne diyorum ya. Şuradan hemen bir tekne yapalım kendimize. Bu tekne bizi direkt deniz kenarından götürmemizi sağlar. Rahat rahat da gideriz. Kafamdaki de bu arada gayet güzel gözüküyormuş. Çok yakın zamanda da beybicraft geliyor bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Eğer beybicraft hakkında haberleri anında öğrenmek istiyorsanız da açıklama kısmında bulunan Discord adresime gelebilirsiniz. Orada da gayet samimi bir ortam var. Hatta bugün bu videoyu çektiğim gün yani 20.12.2020 oluyor sanırım. Tam tarihten emin değilim ama beraber bir 20-30 tane arkadaşımızla beraber keşif etkinliği yaptık. Keşif etkinliği, ne bileyim, OS Discord etkinliği, değişik değişik bir sürü etkinlikler oluyor. Siz de etkinliklere katılmak için aynı şekilde gene Discord adresimize gelebilirsiniz. Böyle kırayım abi, tamamdır. Şimdi bindik Ferrari'mize. Şöyle gidelim. Bizim nerede abi haritamız? Haritamız da burada. Allah düştük. Hemen şuna binelim. Vallahi açık deniz arkadaşlar, şakası olmaz bunun. Benim şimdi bir şekilde sanırım bu taraftan gitmem gerekecek. Şöyle birazcık gidelim abi. Şöyle etrafı falan da bakınıyorum da deniz kenarında içerilerde şöyle birazcık açılsam böyle hiçbir şey yok gibi bir his var içimde. O yüzden hiç açılmayacağım abi. Şöyle bakalım. Aynen doğru yere doğru geliyoruz. Bu kıyı takip edeceğiz derken o ne abi? Ha pardon, bura bizim ilk başladığımız yermiş. Ben bir yerleri buldum da kurtuldum sanmıştım ya. Bu arada arkadaşlar shader'ı soran arkadaşlar vardı. Abi Discord'a geldim alamadım falan filan. O videoyu paylaştığım gün birazcık fazla yoğundum. Discord'da maalesef ki yardımcı olamadım o konuda. Bu videodaki kullandığım shader o videodaki shader'la aynı. Eğer ki shader'ları almak isterseniz de Discord adresimize gelip abi ben tekrardan hatırlattığın için Discord'a geldim yazarsınız. Ben size anında şap ışık hızında böyle bırakıveririm size shader'ı. Şimdi şu domuz etten yiyeyim birazcık abi ben. Bizim artık yavaştan birazcık gelişmemiz gerekecek galiba. Çünkü gördüğünüz gibi çevrede hiçbir şey yok abi. Bomboş bir ortama düştük. Trilyumları buraya koysam hiçbir şey vermiyor bana. Şu neymiş? Bunun tam olayı ne ya? Allah Allah. It can be play. Bu abi geçin ya, İngilizce bizi aşar. Hemen şimdi şuradan birazcık daha odun kıracağım. Bu odunlarla bir artık kendime kazmaydı, kürekle ne bileyim kılıç falan yapalım. Çünkü birazdan gece olur ve gece nerede kalacağımı da bilmiyorum ben açıkçası. Ne yapacağım onu da bilmiyorum. Vallahi dümdüz apaçık ortada kaldık ya. Nereden nereye düştük abi? Ben buradan kurtulamazsam var ya işim gerçekten çok zor benim. Şöyle bakalım ben ne yapayım ya? Ben niye böyle bir şey dizdiysem hemen şöyle bir 8 tane çubuk alacağım abi. 8 tane çubukla da şöyle bir kazma yapalım. Baltaları falan. Gerçi baltamız var da her türlü kazmaydı ne bileyim. Kılıçlı falan onlarına taş çevirmek için birazcık daha kazmaya ihtiyacımız olacak. <laughs> Kazmayı diyorum, taşı ihtiyacımız olacak. Baltayı harcamayacağım zaten. Böyle kıralım. Aa bir şeyler oldu. Tamam geldi bloğumuz. Bu arada oto zıplamamız açıkmış. Hemen onu da şöyle bir kapatalım abi. Denetim oto zıplama. Tamam oyuna dön. Okey. Bu oto zıplama kadar nefret edici bir şey yok ya. Gerçekten insanı çok zorluyor. Aşırı bunaltan bir şey. Vallahi aranızda seven var mı bilmiyorum da seven varsa da bir yorumlara yazsın. Neden sevdikleriniz, neden sevdiğinizi de yazın ama arkadaşlar. Çünkü ben gerçekten bunu sevenlerde yani bir özel bir sebep Vardır ya, ne bileyim hani telefonda veya tablette oynarken rahat ettiriyor olabilir ama bilgisayarda gerçekten tam bir zulüm makinesi oluyor ya bu. Başka hiçbir şey değil yani. Şimdi hemen şöyle bir kılıçlarımızı da yapalım. Şöyle kılıç, balta, neye ihtiyacımız var? Küreğe ihtiyacımız var. Küreklikte çok bir işimiz yok aslında ama neyse şöyle bir tane kürek yapalım. Bir daha da kürek derdimiz olmasın. İhtiyacımız olursa hemen hazır zaten yapmıştık deyip kullanırız. Böyle gideceğim. Az daha içerilere doğru gireyim diyorum. Şöyle bir gidelim abi. Aa, karşıda bir ada var. Vallahi karşıda bir ada var. Ben hemen şuna hop Ferrari'mize binerim. Böyle gidiyorum abi. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Buraya gelelim hemen. Buraya direkt adalara da falan çıkmak istemiyorum çünkü belki sıkıntılı durumlar yaşatabilir bize. Şöyle gidelim. Hiçbir şey yok abi. Evet, mükemmel. Şöyle bir adaya çıkayım. Adada ne var ne yok. Adada da hiçbir şey yok. Çok. Abi bu arada gece falan oluyor. Yapacak hiçbir şey de yok aslında. Şöyle binelim hemen teknemize. Şurada gördüğünüz gibi bakın. Gördünüz mü abi? Tek ha, pardon ya. Aa, yok oldu. Allah Allah, ben az önce halüsinasyon mu gördüm? Yo, buradalar buradalar. Tamam bulduk. Bu ne abi? Tekrardan şöyle yaklaşmaya çalışıyorum. Gördünüz mü abi? Değişik değişik şeyler var burada. Neyse ben buralarla uğraşmayacağım. Geceliğin valla kaybolur gideriz. Böyle kıyıya doğru gideyim. Kıyıda da o ne? Bunlar ne ya? Ha, bunlar yengeç. Tamam. Yengeç yeriz abi. Valla o kadar hayatta kalma videosu izlemiştim ben küçükken. Adamlar baya baya yengeç yiyor. Herhalde biz de yeriz, bir şey olmaz diye düşünüyorum. Böyle hemen yengeçe pataküte koyacağım. Bu arada hayat öldüğümüzde Allah bana saldırıyor, olaya bak. Lan sen kimsin de bana saldırıyorsun? Valla bir koydum kemik tozu geldi. Allah Allah, değişik. Burası yengeç adası falan mı acaba ya? Bir tane yengeç. Gerçi yengeç adasıyla ne alakaysa diyecektim. Bir tane daha var abi, evet. Muhtemelen bu alan yengeçlerle alakalı bir şey olabilir arkadaşlar. Ben şunları da öldürmek istiyorum. Yengeç öleceğiz vallahi utanmasak. İyi vuruyor şaka maka. Şöyle hemen bir tane daha vuralım, tamamdır. Bu ne abi? Sanırım pişmemiş yengeç eti gibisinden bir şeyler anlamı. Çok emin değilim. Şimdi şöyle bakalım abi. Şu çiğ koyun etini alacağım. Ağacın üstüne çıkacağım. Ağacın üstüne de kalacağım ve oradan inmeyi planlamıyorum. Ta ki sabah olana kadar. Mecburuz çünkü diğer türlü gerçekten öldüğümüz zaman sıkıntı yaşarız ve dediğim gibi size öldüğümüz zaman itemlerimizin envanterden gitmemi olayı da kapalı. Açmadım ben onu. Daha tadı çıksın, daha zevkli olsun diye. Şöyle ben hemen yukarıya çıkayım. Hatta biz şöyle yapalım. Şu an siz muhtemelen neredeyse hiç görüntü görmüyorsunuz. Ben hemen bir evin üstüne diyorum. Ağacın üstüne çıkayım. Sabah olmasını bekleyeyim. Hatta şunu tutalım abi. Ne gerek var? Biz nelerle uğraşıyoruz ya? Meşale var. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. Ben meşale aldığımızı unuttum. Hemen şöyle yukarıya doğru çıkacağım. Gündüz olsun. Gündüz olduğunda tekrardan görüşelim. Tamamdır. Şimdi sabah doldu abi. Şöyle bakalım etrafa. Ne var ne yok, bu ne? Ne? Bu ciddi mi? Abi ayıların ne işi var ormanda? Allah Allah. Ormanda ayılar. Bir dakika. Şimdi bu ne abi bizim? Ya İngilizcesini falan da bilmiyorum ki. Bu rengeyi falan galiba. Anlamış değilim. Şimdi ben bunların yanına yaklaşsam muhtemelen saldırırlar ama benim bunları öldürmem gerekebilir mi ki? Çünkü bunların malum biliyorsunuz ayı inleri oluyor. Hatta şöyle yapacağım abi. Bu evin nerede olduğunu şöyle bir haritamızı elimize alalım hemen. Şöyle ev, artık ben buraya ev diyorum. Çünkü gördüğünüz gibi bize geceyi geçirdi burada. Hemen şöyle bakayım. Abi biz neredeyiz? Vallahi haritanın köşesinde köşesindeyiz. Biz buradan asla ama asla evi bulamayız. Neyse artık olduğu kadar. Şuradan aşağı ineceğim. Şu boz ayılardan tekine bir saldırmak istiyorum aslında ama muhtemelen beni öldürür. Neyse onu siz eğer isterseniz diğer bölümlerde yapalım. Böyle gideyim abi ben derken bir şeyin sesi geliyor. Ne o?
Ha, zombiymiş pardon. Aa, köylü zombi. Demek ki buralarda köy var harbiden. Adamlar gerçekten bize doğruyu söylemiş. Orman ağacı fidanı gelmiş sanırım. Çok emin değilim ne geldiğine dair. Şöyle bakalım, herhangi bir şey de gelmemiş. Bir de çürük et gelmiş. Onlar hiçbir şey yok. Böyle gidelim. Burada ne var? Allah Allah, baya baya değişik şeyler var aslında da işte biz nerelerde ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz aslında. Sıkıntı da ondan dolayı kaynaklanıyor olabilir. Şöyle birazcık içeriye doğru gireceğim. Gene bir şeylerin sesleri geliyor. Sanırım zombi yanma sesi. Pek de emin değilim ama sese doğru da gitmek istemiyorum. Ses arka tarafından şuralardan bir yerlerden geliyordu bu arada. Duymayan arkadaşlar için de minik bir hatırlatma yapalım şöyle. Hemen şöyle içeriye doğru iyice gittikçe gideceğim abi ben. Hatta abi var ya, yani biliyorsunuz ki action olmazsa videoların zevki olmuyor. Ben birazcık daha bakacağım. Eğer baktım hiçbir şey bulamıyorum, ben gideceğim ve o ayı inlerine dalacağım abi. Daha doğrusu ayı inleri sayılmaz orası herhalde, bilmiyorum ama 3 tane ayı durduk yerde durmaz herhalde oralarda. İlla bir kendi alanları falan vardır diye düşünüyorum. Eğer yanlış düşünüyorsam da yapacak bir şey yok artık, ölürüz ve direkt siz bölümün ikincisini isteseniz de ben bunun maalesef ki ikincisini çekiyorum öyle bir durumda ama bu videoluk en azından bir action'ımız olsun yani. Yanlış düşünmüyorumdur umarım. Böyle hop atlayayım abi. Şuradan bir hop hemen bir akrobasi hareketleri, bir ninja show. Böyle çıkalım abi. Buralar full orman yani. Ben hiçbir şey anlamadım ki abi. Acaba yerin altında falan mıydı ki madenler falan? Madenlerden kastım böyle ben bu map'i bulduğum zaman değişik değişik fotoğraflar vardı. Hani siz de birkaç kere denk gelmişsinizdir böyle değişik değişik map'ler için fotoğraflar koymuş oluyorlar hani map'lerini tanıtmak için. Oralarda değişik değişik girişler vardı. O girişlerden bahsediyorum yani. Bu arada gerçekten etrafta hiçbir şey yok abi. Ben gidiyorum ve ayılara dalıyorum. Umarım ki ayıları öldürebilirim. Hatta bir tanesini öldürsem bile benim için çok iyi olur. Böyle bir gideceğim. Buradan kayalım hemen. Hasarımızı aldık. Hiç sekmez zaten. Her zaman bir sakarlık bulur bize. Buradan yukarıya doğru çıkacağım. Ayılar herhalde tam önümde falan da derken o ayı mı? Aa, bu ne? Sincap. Vallahi sincap bu. Bakayım. Hayvan çekiniyor abi bizden. Durun durun, buna sakin sakin yaklaşırsak çok iyi olur. Böyle gideceğim. Hayvanı ürkütmek de istemiyorum. Aynen aynen sincap. Doğru, kesin sincap bu. Şimdi sincap etini yersem ölür müyüm onu düşünüyorum açıkçası. Sincap etini yersem bir sıkıntı yaşamam gibime geliyor. O yüzden abi hop neredesin? Vur abi. Allah eğime bak. Vallahi sincapı tutturamıyoruz. Sincap bu arada çok hızlı ve benim de mousepad'imde sıkıntı var derken ben sincapı yakaladım abi. Sincap için artık kötü son ve hiçbir şey çıkmadı. Vallahi olan hayvancağız oldu ya. Boş yere hayvanı öldürdük. Böyle birazcık daha içerilere doğru gireceğim. Yakında da ayıları bulurum herhalde. Bakalım. Ana çok değişik şeye bakın. Abi bu ne abi? Ha, bu da sincapmış pardon. Abi etrafta bir sürü sincap var yalnız, fark ettiniz mi? Sincaplar alemine düşmüşüz vallahi bildiğiniz. Neyse şuradan ineceğim. Yukarıya doğru gideceğim. Yukarılarda falandır yani. Umuyorum eğer ayıları kaybetmediysem ayılar yukarılarda bir yerde beni bekliyor olacaktır. Şöyle gidelim birazcık daha. Abi vallahi yürü yürü bitmedi ya. Ben anlamadım ki nereye geldik, çözemedim de derken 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 bir tane ayı bulduk abi. Şimdi benim bu ayıya dalma bir planı yapmam lazım derken abi bir tane daha var. Şimdi mantıklı yaklaşmamız lazım. O ne? Yengeç. Tamam. Yengeçten sıkıntı yok abi. Yengece doğru yaklaşmayız. Biliyorsunuz ki yengeçler falan da vuruyor. Benim şimdi bunlara bir şekilde vurmam ve kaçmam gerekecek. O yüzden abi hemen şöyle, bunlar muhtemelen farkında değiller benim geldiğimde ama seslere baksanız abi, değişik değişik sesler geliyor. Şimdi şunu kıracağım. Birazcık riskli bir hareket olacak benim için ama şunu da kıracağım derken merhaba abicim. Selamünaleyküm. Nasılsın inşallah. Şunu bir blok uzatacağım ve direkt vuracağım derken boyum yetmiyor bu arada benim şu an. Boyum yetmediği için vuramıyorum.
Oh abi dur dur dur. Bu çok fena vuruyor. Dur dur, buna bir şekilde saldırmamız gerekecek. Abi yok, bunlarla asla olmaz. Ayılar bize saldıracak yoksa. Baksanıza dik dik bakıyorlar ama koşmuyorlar. Allah'tan bir tık daha uysal çıktılar. Bunları öldürmek gerçekten zor gibi duruyor. Ya inşallah bunlar bana saldırmaz. Bir gideceğim abi şöyle. Çok da merak ettim aslında. Girelim abi yanlarına. Bakayım. Aslında yok abi yok, ne uysal ya. Tipe baksana şunun. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben bunu vurduğum zaman bu da bana pençe atıyor galiba yakından vurduğumda. Ve bu hayvan bana saldırmaya çalışıyor. Ayı saldırısını uğruyoruz resmen şu an. Bir tane daha vuracağım ve ölmek de bilmiyor abi. Şunu öldüreyim. Aynen öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Bu ne? Ayı kostüm derisi geldi. Şunu da direkt öldürürüm bence ben. Biliyorsunuz ki ben çok proyum abi. Ayılara fısıldayan adam derler bana. Hop bu ne? Tamam. 3 tane ayı postum oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu videolukta şifre post olsun. Yorumlara post yazın arkadaşların yorumlarını. İlk yarım saat içinde emoji yağmuru tutacağım. Emoji yağmuru ne cins bir şey olduğunu bilen varsa yorumlara post yazabilir. Yarın o sırada tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.